Merhaba arkadaşlar, Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalıma e, A Y T Geometri soru çözümüne hoş geldiniz. Sorum bu şekilde. Kare şeklindeki bir dikdörtgen parçası şekil birdeki biçimde mavi renkli dört eş dikdörtgeni ve sarı renkli dört eş kareyi ayrılarak kesildikten sonra, kesilmiş tam ortadan, kesildikten sonra bu parça, bu parçaların kenarları çakışacak biçimde birleştirilmesiyle şekil ikideki K L M N karesi oluşturur. Şekil ikide verilen K L M N karesi. K L M N karesinin köşegen uzunluğu A B C D karesinin köşegen uzunluğuna dört birim fazla olduğuna göre mavi dikdörtgenlerin birinin alanı kaçtır? Şimdi köşegen demek arkadaşlar şu K'dan M, yani kareyi tam ortadan ikiye bölen kırmızı noktalı doğru K M bir de A C. Yani K M köşegeni A C köşegeninden dört birim fazla. Öncelikle arkadaşlar ortadaki karelerden ben üç tanesini birleştirdiğim zaman mavi dikdörtgenin bir tane uzun kenarı oluşur. O zaman her bir karenin bir kenarı A dersem sarı karelerin, o zaman mavi dikdörtgenin kısa kenar A, uzun kenar üç A olur. Şurası da A olur. O zaman şu A B uzunluğu dört A, şurası da dört A, şurası da dört A olmuş olur. Şimdi ise şuraya geçiyorum. Bu kısım A, şurası üç A, şurası A. Yani bunun toplamı kaç oldu? beş A. Şurada e, bir kenarı kaç oldu? Hmm, dört A oldu. Şimdi bize ne demiştik? K L M N karesinin köşegen uzunluğu A B C D karesinin köşegen uzunluğundan dört birim fazla. Şimdi bunun köşegen uzunluğu demek şurası beş A, şurası da beş A kare olduğu için beş A kök iki olur. A B C D karesinin köşegen uzunluğu şurası toplamı üç A burada, A burada dört A, şurası dört A, A C uzunluğu dört kök iki A. Ee, K M uzunluğu A C uzunluğundan dört birim fazla ise o zaman beş A kök iki eksi dört A kök iki dörte eşit olur. Aradaki fark dört olduğu için beş A kök ikiden dört A kök iki çıkarsam bir tane A kök iki kalır, o değiştir. dört her tarafı kök ikiye böldüm. A eşittir dört bölü kök iki. Buradan A ne çıkar? dört kök iki bölü ikiden iki kök iki. Yani bu A dediğimiz ne arkadaşlar? Bir tane karenin bir kenarı ne çıktı? iki kök iki çıktı. Bize ne demiş? Mavi dikdörtgenlerde birinin alanı. Mavi dikdörtgenin kısa kenarı A, uzun kenarı üç A. Yani e, kısa kenar A dediğimiz iki kök iki. Uzun kenar üç A dediğimiz üç çarpı iki kök ikiden altı kök iki. Bunları çarparsam alan çıkar. iki çarpı altı on iki. Kök iki çarpı kök iki kök dört. O da dışarı çıkar iki olarak. iki çarpı on iki yirmi dört. Yani bir kenar bir alanı ne olur? Mavi dikdörtgenin birinin alanı yirmi dört oluyor. Cevap beş şıkkı. İyi çalışmalar, kolay gelsin.